Evet, oğlum oyun alanında eğlenceye devam ediyor. Aslında çok eğleniyorduk. Ama yanlış tarafa el sallıyoruz. Anne! Anne! Aa, acaba şimdi nereye gidiyor? <laughs> Artist, artist. Aa, aa, atladı ya. Nasıl atladı ya? Aa, nereye girecek, nereye? Gitti, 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 gitti. Nereye gidiyor bu? Yakalayacağım onu ama nerede yakalayacağım? Annem, annem. Görmedi mi? <laughs> Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi. Annem, hadi çık annem. Gel buradan çıkacağım, buradan. Annem. Çıkış yolunu kaybetti bence. Annem. Orada bir güç gösterisinde bulunuyor. Gidip o taraftan çekeyim. Annem ne yapıyorsun? Evet, bir çocuğun saldırısına uğradık. <laughs> Nereye gidiyor bu? <laughs>